Evet, devam ediyoruz reklamların ardından enflasyon oranları açıklandı. Mayıs enflasyonu birçok verinin belirlenmesinde oldukça etkili bir orandan bahsediyoruz. Üzerine konuşacağız. Neden? Memurun, Bağkur'un, S S K'nın asgari ücretlinin beklentileri vardı. Ne olacak efendim? Sosyal güvenlik uzmanı sevgili Mert Nayır bu kuşakta bizlerle birlikte. Mert Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yeşim Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Şimdi Mayıs ayı enflasyonu yıllık yüzde otuz dokuz nokta elli dokuz, aylıkta yüzde sıfır nokta sıfır dört oranı olarak görüyoruz ama şunu sormak istiyorum öncelikle, bu veriler bize ne anlatıyor?
Tabii bu veriler oldukça önemli veriler. Sizin de bahsettiğiniz gibi milyonları ilgilendiren veriler. Neden? Çünkü Temmuz ayında, her sene Temmuz ayında ve Ocak ayında biz aslında buna zam diyoruz ama bunun adı zam değil, bir enflasyon farkı ve maaşlara yansıyacak. Hem S S K Bağkurlu emekli maaşlarına hem de memurun ve memur emeklisinin maaşlarına yansıyacak enflasyon farkını belirleyen rakam olarak karşımıza duruyor. Baktığımız zaman iki aydır hem Nisan ayında hem de Mayıs ayında düşüş trendine giren bir enflasyon rakamından bahsediyoruz.
Hı hı.
yüzde otuz dokuz nokta elli sekizlik bir rakam geldi. Tabii biz her ayın üçünde yayınlanan bu enflasyon verisine göre tabii hemen kağıdı kalemi elimize alıyoruz, hesap kitap yapmaya başlıyoruz. Ne olacak enflasyon farkları diye.
Evet, beş, beş aylık enflasyon oranı.
Şimdi karşımızda, evet karşımızda şimdi geçtiğimiz ayki rakamlara göre bazı tahminlerde bulunuyorduk. Beraber de biliyorsunuz yine yayında dedik ki ortalamada yüzde yirmi ile yirmi beş arasında bir fark gelecek dedik. Tabii bu rakamları hep tahmin olarak söyledik. Çünkü evet bildiğimiz üzere düşüş trendine giren bir enflasyon rakamı var. Ama bu ayki rakamlara bakacak olursak şu an beş aylık enflasyon farkı Yeşim Hanım S S K ve Bağkur emeklisinde yüzde on beş nokta yirmi altı, memur ve memur emeklisinde yüzde yedi nokta on üç rakamına geldi.
Bir virgül koyalım mı?
Tabii bu rakamlar,
Ankara'ya gidelim mi arkadaşlar? Peki, devam edelim. Buyurun. Devam edebilirsiniz.
bu rakamlar tabii oldukça düşük rakamlar Yeşim Hanım. Çünkü şu an e, Haziran ayı verisini de yine tahminler üzerinde bu enflasyon noktasında bu düşüş trendiyle beraber baktığımız zaman ortalamada yüzde on sekiz S S K ve Bağkur emeklilerinde, yüzde on da memur ve memur emekli maaşlarında göreceğiz gibi gözüküyor.
Hı hı.
Tabii burada e, farklı eleştiriler var. Her e, ay belirlenen, her ay açıklanan enflasyon rakamlarında biliyorsunuz farklı eleştiriler var. Çünkü TÜİK'in gerçek rakamları, gerçek gıda rakamlarını, gerçek enflasyon rakamlarını, piyasadaki, pazardaki oranları gerçekten dikkate almadığı. Bu sefer de tabii Bu zam oranları, artış oranları da bu TÜİK'in vermiş olduğu resmi rakamlara göre hesaplandığı için bu sefer tüm oklar TÜİK'e vermiş olduğu bu rakamlara e, geliyor maalesef. Ama şu an dediğim gibi verilen rakamlarla karşımıza çıkan e, rakamlar yüzde on beş nokta yirmi altı S S K ve Bağkur emeklisinde yüzde yedi nokta on üç memur ve memur emeklisine yapılacak şu an beş aylık enflasyon farkı oranı.
Peki e, Haziran'da ne görürüz? Haziran'ı da sorayım. Evet, beş aylık enflasyondan bahsediyoruz ama şu an itibariyle yüzde on beşlik bir orandan bahsettik. Haziran'da ne göreceğiz?
Tabii şu an Haziran'ın e, verisiyle beraber yani e, bu düşüş devam ederse dediğim gibi çok fazla bir fiyat farkı olmayacak.
Açıklamalar düşecek yönünde.
Açıklamalar düşecek yönünde. Daha da biliyorsunuz yapılan açıklamalarda işte doğalgaz faturalarına yapılan e, indirimlerin yansıtılmadığı noktasıyla ilgili bir durum olunca Haziran'da da biz bu düşüşün devam edeceğini görüyoruz. Bu düşüş bu şekilde devam ederse o beklentiler yüzde yirmi yüzde yirmi beş bandında olacak. Enflasyon farkı beklentileri de gerçekten iyice aşağıya düşmüş olacak. Şimdi baktığınız zaman yüzde hala yüzde otuz dokuz nokta elli sekizlik TÜİK rakamlarına göre olan bir enflasyon artışında memur emeklinize, S S K ve Bağkur emeklinize, memurunuza yapacağınız maaş zamları yüzde on beş ila yüzde on sekiz arasında olacak gözüküyor. Bu da tabii enflasyonun neredeyse üçte bir altında kalan bir e, farktan bahsediyoruz. Tabii bu tarafta tabii milyonların gözü şu an hem seçim öncesinde hem iktidarın hem de muhalefet biliyorsunuz arka arkaya verdiği sözler vardı. Yani en düşük emekli, en düşük memur maaşının yirmi, önce muhalefet partisi yirmi bir bin iki yüz altmış beş lira dedi.
yirmi iki.
İktidar partisi dedi ki yirmi iki bin liraya getireceğiz ve nette bu rakamı getireceğiz dedi.
Hı hı.
Bu ne demek? yüzde seksen beşlik bir artış demek. Yani en düşük memur maaşında yüzde seksen beşlik bir artış. Eğer bu gerçekleşirse asgari ücrete ne olacak? Ne kadarlık bir refah payı vereceksiniz?
Şimdi o zaman başlıklar halinde gidelim mi?
Kıdem tazminatı ne olacak?
Başlıklar halinde Mert Bey, şimdi herkesi merak etti.
Tabii ki.
Siz bir girizgahta yaptınız. Enflasyon farkı zaten var. Refah payı beklentisi var. Bundan da bahsedildi. yedi bin beş yüz T L alan maaşlar e, en düşük olarak, ama diğer maaşlarda diyor ki ya bir gelir adaletsizliği var burada. Bir iyileştirme bekliyor. Ne olur? Önce bunu sorayım. Kademeli bir düzenlemeden de bahsedilmişti.
Tabii en düşük, evet, en düşük emekli maaşıyla başlayalım. En düşük emekli maaşı daha önce de konuştuğumuz üzere yani bildiğimiz tüm ezberleri unutturdu bize Yeşim Hanım. Yani yılbaşında üç bin iki yüz lira olan en düşük emekli maaşı önce beş bin beş yüz liraya çıkartıldı. Sonra seçim öncesi yedi bin beş yüz liraya getirildi.
Yani bu dönem içerisinde yedi bin lira emekli maaşı olan kişi beş yüz lira artış aldı. yedi bin beş yüz bir lira emekli maaşı olan kişi bu zamlardan yararlanamadı.
Hı hı.
Ve hayatında asgari ücretin neredeyse iki buçuk katı, üç katı prim yatırarak emekli olan vatandaşla hayatı boyunca asgari ücret prim yatıran vatandaşın emekli maaşı arasında bir fark kalmadı. Tabii bu çok ciddi tepkilere neden oldu.
Mert Bey, bir virgül, izninizle bir virgül koyacağız. Ankara'ya dönüyoruz. Canlı olarak da aslında ekranlara getiriyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni bakanlarla birlikte Anıtkabir'e bir ziyaret gerçekleştiriyor. Şu anda ekranlarınıza geliyor yeni Bakanlar Kurulu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan Anıtkabir'de bir ziyaret gerçekleştiriyor. Bakanlar Kurulu öncesi gerçekleştirilen bir ziyaretten bahsediyoruz. Daha öncesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan meclisteki yemin töreninin ardından da bir ziyaret gerçekleştirmişti ama bugün e, Türkiye Yüzyılı'nın yeni bakanları ve birlikte e, bir ziyaret gerçekleştiriliyor. Ardından da bu ziyaretin hemen ardından da Bakanlar Kurulu toplantısı başlayacak. Saatler on beşi gösterdiğinde gündemde ekonomi ve terörle mücadele iki başlık öne çıkıyor. Şu anda Anıtkabir'den canlı olarak getiriyoruz ekranlarınıza görüntüleri. Yeni Bakanlar Kurulu Anıtkabir'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a eşlik ediyorlar ve Atatürk'ün mozolesine bir çelenk bıraktı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yeni bakanlar da ekranlarınıza geliyor şu anda. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan, saygı duruşu ve ardından bir İstiklal Marşı.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve yeni Bakanlar Kurulu Anıtkabir'de Atatürk'ün mozolesine bir çelenk bıraktılar. İlk ziyaret ve ardından Bakanlar Kurulu toplantısı olacak. Şimdi Anıtkabir özel defterini imzalayacak Sayın Erdoğan. Vereceği mesajlar önemli. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi yemin töreninin ardından yaptığı ziyarette Türkiye Yüzyılı vurgusu yapmıştı Sayın Erdoğan. Bakanlar Kurulu toplantısı öncesinde gerçekleşen ilk ziyaret olacak Türkiye Yüzyılı'nın yeni Bakanlar Kurulu'yla biz de canlı olarak Ankara'dan bu görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Sonrasında Bakanlar Kurulu toplantısı saatler on beşi gösterdiğinde başlayacak. E, terörle mücadele ve ekonominin öne çıktığını söyleyebiliriz ve ardından da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı İlk açıklamalar hepimizin dikkatinde olacak. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Şehircilik Bakanı Mehmet Özhaseki, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'u ekranda Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte görüyorsunuz. İlk ziyaret e, yeni Bakanlar Kurulu'nda Anıtkabir'de Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk ziyareti şu anda bakanlarla birlikte bir fotoğrafta veriliyor. Anıtkabir'den geliyor görüntüler. Türkiye Yüzyılı vurgusu, vurgusunun öne çıktığını söyleyelim bir kez daha ve bakanlar bundan sonraki süreçte ilk durak toplantı saatler on beşte başlıyor Bakanlar Kurulu toplantısı. Sonrasında da Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan gelecek açıklamalara çevrilecek gözler.
Evet, yeni Bakanlar Kurulu Anıtkabir'de bakanlarla birlikte Cumhurbaşkanı Erdoğan Anıtkabir'e bir ziyaret gerçekleştirdi. Atatürk'ün mozolesine bir çelenk bıraktılar. Saygı duruşu, ardından İstiklal Marşı, fotoğraf ve e, şu anda da Anıtkabir'den anladığım kadarıyla ayrılacaklar ve bundan sonraki durakta toplantı olacak. Bakanlar Kurulu toplantısı saatler on beşi gösterdiğinde başlayacak. Biz de toplantıdan gelecek açıklamalara e, kulak vereceğiz. Sayın Erdoğan hangi mesajları verecek ama toplantıda ekonomi ve terörle mücadele e, en önemli gündem başlıklardan biri. Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek bir sunum yapacak. E, gözümüz kulağımız tabii ki bundan sonraki süreçte konumuzda da değerlendiriyoruz. Hangi adımlar atılacak, enflasyon oranları ile birlikte zamlar yine e, açıklanacak bilgiler arasında olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda Anıtkabir'den geliyor görüntüler canlı olarak ekranlarınıza. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan Anıtkabir özel defterini imzalayacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki yemin töreninin ardından da Anıtkabir'i ziyaret etmişti. Burada Türkiye Yüzyılı vurgusu yapmıştı mesajında ve hemen ardından da şu anda yeni bir ziyaret, ardından da Anıtkabir özel defterini imzalıyor. Sayın Erdoğan dinleyelim.
Aziz Atatürk, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ikinci döneminde yeni kabine üyelerimizle birlikte huzurunuzdayız. Bugün kabinemizin ilk toplantısını yaparak Türkiye yüzyılının inşası hedefiyle süratle yola çıkıyoruz. Türkiye Cumhurbaşkanı olarak kabinemizle birlikte tüm Türkiye'ye seksen beş milyonun tamamına aşkla hizmet edeceğiz. Bizlere emanetiniz olan Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına ulaşmanın heyecanını ve haklı gururunu yaşadığımız bu seneyi inşallah şahlanış dönemimizin başlangıç noktası haline getireceğiz. Rabbim bizleri milletimize karşı mahcup etmesin, ruhun şad olsun.
Tören bitmiştir Sayın Cumhurbaşkanım. Arz edin. Sol!
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan Anıtkabir özel defterini imzaladı. İlk mesajlarını da vermiş oldu. Yeni Bakanlar Kurulu'yla birlikte Anıtkabir'e gerçekleştirdi Sayın Erdoğan ziyaretini birlikte. Atatürk'ün mozolesine bir çelenk bıraktılar. Saygı duruşu ve anı defterine imza ilk mesajlarını da vermiş oldu. Ve şimdi e, süreçte on beşte Bakanlar Kurulu, İlk kez yeni Bakanlar Kurulu bir araya gelecek ve ardından da Sayın Erdoğan açıklamalarına çevrilecek gözler ekonomi yönetimi ve e, terörle mücadele gündem başlıkları arasında olacağını da söyleyelim. Sayın Mehmet Şimşek'in de bir sunum yapacağını biliyoruz. Ekonomi demişken enflasyon oranları açıklandı. Konuğumuzla konuşuyorduk. Gözler tabii ki haliyle Temmuz'daki zamlara çevrildi. Bir ara vermiştik. İzninizle Mert Bey Ee, ve sohbetimize devam edelim. Şimdi ne olacak dedik, en düşük emekli maaşı istiyorsanız baştan alalım. Sayın Erdoğan'ın ziyaretini ekranlara getirdik bakanlarla birlikte. Buyurun.
Evet, tabii yeni Bakanlar Kurulu, e, Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi'nin ikinci dönemi e, tüm ülkemize hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
İnşallah güzel gelişmelere imza atarlar gerçekten. Bu şahlanış dönemine, e, şahlanış dönemi olarak adlandırdıkları bu dönemi beraber millet olarak yaşarız. Tüm umudumuz, dualarımız bu yönde. Tabii bu Bakanlar Kurulu'nun e, en çok konuşulacak, özellikle Temmuz ayında e, en çok konuşulacak iki ismi çalış, yeni Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Vedat Işıkhan ve tabii ki Hazine Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek.
Hı hı.
Şimdi Mehmet Şimşek'in tabii tüm bu rakamları konuşurken bir sıkı yönetim bakanı olduğunu biliyoruz.
Evet.
Özellikle devlet harcamalarında emekliye, işte çalışana, memura, memur emeklisine çok fazla e, zam vermeyen, enflasyon farkı vermeyen, devlet kaynaklarını koruyan bir bakan ve daha önceki yönetiminde de e, bu tarz bir yönetim sergileyen bir bakan olduğunu biliyoruz. E, Cumhurbaşkanı'nın ilk görüşmesinde de bu sinyali vermişti. Bakalım bugün yapacağı sunum ve sonrasında atılacak adımlar neler olacak, bunu göreceğiz. Ama seçim öncesi de verilen birçok vaat var.
Evet.
Asgari ücrette, memur maaşlarında, emekli maaşlarında evet kalem kalem hepsini konuşuyoruz. Ama tabii bakalım e, Vedat Bey'i çok yeniden bir Vedat Bey geldi. Ama Vedat Bey'i zorlu bir süreç bekliyor. Keza aynı şekilde yeni Hazine ve Maliye Bakanımızı zorlu bir süreç bekliyor. Vatandaş bekliyor, memur bekliyor, emekli bekliyor. Ee, dediğim gibi vaatler var. Hepsinin hangisi gerçekleşecek, ne kadar oranda gerçekleşecek hepsini hep beraber izleyip göreceğiz tabii Yeşim Hanım.
Kamu sıkılaşma e, politikaları mı uygulanacak? O vaatler yerine gelecek mi? Anladığımız kadarıyla değil mi? Bugünkü sunumla birlikte Sayın Şimşek'in açıklamaları e, oldukça etkili olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan da e, akşam saatlerinde canlı yayında aktaracak ve Vedat Işıkhan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı ismini çok daha fazla duyacağız gibi bundan sonraki süreçte.
Doğru. Doğru.
Evet, ne olur peki iki bakan ve e, verilen sözler Yerine getirilirse.
Evet, vere, verilen sözlere bakacak olursak Nisan ayında en düşük emekli maaşıyla başlayan yedi bin beş yüz liraya çıkartıldı. Bu en düşük emekli maaşı asgari ücrete gelecek artışla veya işte e, S S K Bağkur emekli maaşlarına gelecek artışla ne olacak noktası şu an yüzde on beşlik bir artış gelirse sekiz bin altı yüz yetmiş beş lira olacak. Hadi refah payıyla dokuz bin lira olsun. Ama burada tabii asgari ücret seviyesine getirilmesiyle ilgili bazı beklentiler var. Çok olası durmuyor ama beklentiler dahilinde ihtimaller en düşük emekli maaşının dokuz bin liraya getirilmesiyle ilgili bir piyasa beklentisi var Yeşim Hanım.
Hı hı. Peki asgari ücreti sorayım.
Şimdi en düşük
Buyurun siz devam edin. Buyurun.
ve tabii burada ben tam asgari ücreti söyleyecekken siz de asgari ücreti soracaktınız sanırım.
Milyonların beklediği.
Asgari ücret, evet, milyonların beklediği, sadece şu anki sosyal güvenlik verilerine baktığımız zaman yaklaşık dokuz milyon vatandaşımızın aktif çalışan sayımızın dokuz milyona yakını asgari ücretli. Sadece asgari ücretli çalışanlar değil biliyorsunuz. Ara kademelerde ve tüm kademelerdeki çalışanları ilgilendiren bir parametre bu.
Hı hı.
Çünkü oraya yapılan maaş zammı tabii ki tamamını etkilemese de yine üst kademeleri, orta kademeleri de etkileyen bir süreç. Şimdi seçim dönemine bakacak olursak, aslında yılbaşına dönecek olursak Yeşim Hanım, burada bu sene Temmuz ayında olağanüstü şartlar oluşmazsa herhangi bir ara zam yapılmayacak dendi. Ama tabii şu an bakıyorsunuz işte bir seçim geçirdi ülke, diğer taraftan artan e, yani bir türlü düşmek, her türlü düşüş trendine de girse yine yüksek bir enflasyon ve son birkaç haftadır da gördüğümüz paritenin oldukça ciddi yükselişi olağanüstü şartları e, oluşturmuş gibi ve seçim öncesinde verilen vaatler noktasında bir ara zam olacak e, cümlesini Cumhurbaşkanımız zaten söylemişti.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı eski Sayın Vedat Bilgin de e, söylemiş ve hatta beş yüz dolar seviyesinden bahsetmişti.
Tabii burada bir Vedat Bilgin de söyledi, evet. Doğru, tabii şimdi beş yüz dolar. Şimdi bu beş yüz dolarla ilgili çok fazla şey var. Şimdi biz beş yüz dolara bugünkü Merkez Bankası kurundan mı alalım yoksa bankalardaki aradaki makasla mı alalım? Çünkü aradaki makasla beraber baktığınız zaman yirmi üç lira olan dolar kuru baktığınız zaman bugün on bir bin liralara gelir. Ama bugün normaldeki Merkez Bankası kuruna baktığınız zaman yaklaşık on bin beş yüz liralar, on bin yedi yüz elli liralar civarında seyredecek. Tabii bu oldukça önemli ama şu an hani piyasanın beklediği, işverenin de belirli bir noktada devlet desteğiyle kabul edeceği asgari ücret rakamına bakacak olursak on bin beş yüz lirayla on bin bin lira bandında, yani yüzde yirmi ile yüzde otuzluk bir ara zam noktasında kabul edilecek gibi gözüküyor.
Hı hı.
Dediğim gibi işveren de aslında işveren tarafı da yılbaşında e, onun da beklentileri var.
Beklentileri var tabii.
Yılbaşında ara zam yapılmayacak dendi. Şimdi tekrardan bir ara zam gelecek. Burada hangi devlet destekleri uygulanacak? İşte sona eren teşvikler devam mı edecek? Asgari ücret desteğini dört yüz liradan işte belirli bir rakama taşınacak mı? Hem işçinin beklentisi olduğu gibi işverenin de artan işçi maliyetleriyle ilgili beklentileri var. Ee, bakalım bunların hangisi gerçekleşecek ama böyle piyasada bazı rakamlar duyuyoruz.
Hı hı.
Reyting yüksek olan konularla ilgili biliyorsunuz Yeşim Hanım, özellikle internet haberciliği, internet gazeteciliğinde asgari ücret kabul oldu, Cumhurbaşkanı imza attı, on iki bin lira oldu, on üç bin lira oldu, on beş bin lira haberi yapan bile var.
İtibar edilmemesi gerekiyor. Tabii, tabii.
İtibar edilmemesi gerekiyor. Bu piyasanın gerçekleri var.
Çok haklısınız.
Ee, bu piyasanın belirlenen çarkları var. Ee, akılcı düşünmek gerekiyor, rasyonel düşünmek gerekiyor. Geçtiğimiz yıl yüzde yirmi dokuz nokta altılık bir zam yapılmıştı ara zam olarak. Cumhurbaşkanımız özellikle bunu hep işaret, işaret ediyor. Diyor ki bakın bu bir ara zam.
Hı hı.
O yüzden de biz yine bu ara zamın yüzde yirmi ila yüzde otuz arasında olmasını bekliyoruz. Asgari ücretli dolayısıyla on bin beş yüz lira on bir bin lira bandında net bir rakamda seyredecektir.
Peki e, işverenin beklentileri karşılanır mı? İşte on bin beş yüz on bir bin bandından bahsettiniz ama bu gerçekleşirse işveren, hani bir girizgah yaptınız ama e, evet biz bunu kabul ediyoruz dedikten sonra işveren ne ister?
Evet. İşveren tabii ki buradaki artışa e, devletin de o taşın altına elini sokmasını ister. Yani e, evet işte Sosyal Güvenlik Kurumu'nda Sosyal Güvenlik Kurumu'nun farklı indirim ve teşvikleri var, iş kurumu var. Vergi de biliyorsunuz asgari ücrete kadar olan gelirlerden gelir vergisi kaldırıldı.
Hı hı.
Ama tabii otuz bir on iki iki bin yirmi iki tarihinde sona eren bazı özellikle işverenlerin çok fazla yararlandığı teşvikler var. Bu teşviklerin yeniden canlandırılması ve hayata geçirilmesini isteyeceklerdir. dört yüz liralık bugün işçi başına bir e, asgari ücret desteği var. Bu desteğin de yapılacak zam oranında artırılmasını istiyorlar.
Hı hı.
Yeni istihdam paketlerinin zaten hükümet de bunun üstünde seçim döneminde de defalarca durdu. Yeni ekonomi, yeni istihdam paketleri noktasında da farklı teşviklerin geleceğini de biliyoruz. İşveren de bu zamla beraber bunların bir an evvel işverene desteklemek anlamında bu artan işçi maliyetini en aza indirmek noktasında devletin desteğini bekliyor, bekle, beklemeye de devam edecek tabii ki.
Yani piyasanın kabul ettiği bir rakam var. Yani bunun üzerine zaten çıkılmaz.
Doğru.
Gerçekçi olmak gerekiyor dediniz siz de. İşverenin beklentisi var. Burada sadece işçi tarafı değil, biz işvereni de konuşmamız gerekiyor ki işveren bunu nasıl karşılayacak? Sonrasında da tabii ki işten çıkarmalar da yaşanabilir diye konuşmuştuk.
E tabii bu, bu,
Ara zam geldikten sonra böyle bir durum söz konusu olabilir mi?
evet, evet.
E tabii burada herhangi bir devlet desteği gelmezse bu tamamen maliyet.
Hı hı.
E, sene başında yüzde elli dörtlük bir zam, senenin ortasında daha yüksek bir zam ve devlet teşviksiz, devlet e, desteksiz böyle bir e, zam gelirse o zaman tabii artan işçi maliyetleriyle, artan işte dolar, euro kurları ile beraber hem ithalatçı hem ihracatçı hem artan işçi maliyetleriyle beraber tabii ki Türkiye'de biliyorsunuz en önemli e, işverenin kaynak kesintisi işçisini kapının önüne koymakla oluyor. Burada en önemli endişelerden bir tanesi bu işsizlik rakamının artmaması. Çünkü işsizlik rakamı da biliyorsunuz aynı zamanda devletin üzerine ciddi bir yük.
Hı hı.
Yani bir taraftan bu maliyetleri arttırıp S G K ve vergi gelirlerini arttıracakken bir taraftan da bir iş ordusu yaratıp devletin üstündeki işsizlik maaşı alacak işsiz kesiminde sayısının arttırılmaması gerekiyor. O yüzden işveren tarafında dediği gibi akılcı, dengeli bir politikayla doğru rakamlarla, doğru zam oranlarıyla ve doğru de zamanda verilecek devlet teşvikleriyle e, bu durumun dengelenmesi gerekiyor Yeşim Hanım.
Hı hı. İşte ara zam, evet, geçtiğimiz yılda gerçekleşti. Temmuz ayında yeni bir ara zam gündemde ama işte ara zam da açıklanır açıklanmaz o fiyatlar alıyor başını gidiyor.
Doğru.
Zaten yüksek. Orada ne yapılacak? Biz ekonomi gündemini çok konuşmaya devam edeceğiz ama bizim atladığımız bir başlık var mı? Bu zamlarla ilgili, beklentilerle ilgili sizin bahsetmek istediğiniz uyarılarınız?
E tabii burada, burada sadece şöyle bir şey var. E, bu rakamlarla beraber özellikle herkesin bu ayda sorduğu çok gelen sorulardan bir tanesi Yeşim Hanım. İki başlık var. E, bir tanesi bayram ikramiyeleri. Bayram ikramiyelerine bir zam gelecek mi? E, çünkü emeklilikte yaşta takılanlar kanunu ile beraber biliyorsunuz e, yeni iki milyon emeklimiz oldu. Neredeyse on altı buçuk milyona dayanacak emekli sayımız. E, burada tabii bayram ikramiyeleri iki bin lira oldu. Bu rakamın böyle bir asgari ücret seviyesine getirilmesi ile ilgili beklentiler var. altı bin lira, yedi bin beş yüz lira yine bir dünya rakamın havada uçuştuğu bir dönem. Ay sonunda Kurban Bayramı'nı e, kutlayacağız. Bayram öncesinde tabii bu bayram ikramiyeleri her sene yatıyor. Tabii bu tarafta da kurbanlık fiyatları da belirli, belirlenmeye başlandı. Eskiden bu bayram ikramiyesi bir kurbanlık alabiliyorduk. Şimdi üçte birini bile alamıyoruz diyor vatandaş. Burada bir beklentisi var ama bayram ikramiyeleriyle ilgili şu an ufukta bir zam gözükmüyor. Olursa da ancak yüzde elli bir artışla benim beklentim üç bin liralık bir bayram ikramiyesi olur.
üç bin.
Ama hani bununla ilgili bir artış olur mu olmaz mı? Bunu hep beraber göreceğiz. Ama olası bir müdahale gelirse yüzde elli gibi bir rakam olacağını bekliyorum işin aslı bayram ikramiyelerinde. Bir de herkesin dediğim gibi bu ay çok sorduğu, özellikle emekli olacak kişilerle ilgili Temmuz ayında biliyorsunuz memur maaşlarının da belirlenmesiyle beraber hayatımızda belirlenen bir parametre daha var. O da kıdem tazminatı tavan tutarı. Bugün on dokuz bin sekiz yüz otuz iki lira olan kıdem tazminatı tavanı da Temmuz ayı itibariyle artacak.
Hı hı.
Özellikle emekli olacak vatandaşlarımız bunu soruyorlar. Ama tabii buradaki rakamı hesaplayabilmek için işte Haziran ayı enflasyon verisinin ortaya çıkması lazım. Devlet bu işin arkasında ne kadar duracak? Yani refah payı olarak ne verilecek? Bu rakamlar hem S S K Bağkur emeklilerine hem memur ve memur emeklilerine yapılacak zam oranı ve artı refah payı belli olduktan sonra tüm bu rakamları aslında hesaplayacağız.
Tabii.
Ee, hem emeklimizin hem memur çalışanlarımızın hem de kıdem tazminatı tavanını bekleyen milyonları aslında bu tarih itibariyle bilgilendireceğiz. Burada en önemli nokta devletin belirleyeceği yeni ekonomi programı ve bu programa istinaden belirlenecek refah payı oldukça önemli olacak.
Hı hı. Peki. Ee, şimdi aklıma geldi. Ev hanımları ile ilgili özellikle seçim öncesi e, AK Parti beyannamesinde ev hanımları emekli olunacak demişti. Hatta meclise <coughs> affedersiniz. Meclise de gelecek. Nasıl emekli olacaklar? Bununla ilgili bir bilgi verebilir misiniz? Hangi durumda emekli olabilecekler ya da?
Evet, burada tabii şöyle bir durum var. Yeşim Hanım seçim öncesi dedim ya, birçok vaat verildi. Ev hanımlarının emekliliği de bunlardan bir tanesiydi. Ev hanımlarıyla beraber bekleyen Bağkur tescil mağdurları var, çırak ve stajyerler var. Ee, dediğim gibi birçok farklı kesimde hala gelişme bekleyen kesimler var. Şimdi aile koruma paketi kapsamında ev hanımlarının emekliliğiyle ilgili sigorta primlerinin üçte biri, yani bugünkü rakamda bir kadın e, kendi isteğe bağlı sigorta primini ödemek isterse ortalamada üç bin üç yüz liralık bir e, aylık prim maliyeti var. Bu kapsam dahilinde bunun bin yüz lirası, bugünkü asgari ücret üzerinden konuşuyorum tabii ki ve bugünkü asgari ücret üzerinden maliyetleri konuşuyoruz. Bunun bin yüz lirası devlet tarafından karşılanacak. Bu primlerini yatırdığı sürece, yani belirli bir noktada devlet diyor ki sen isteğe bağlı primini yaptır, kendi sosyal güvenceni oluştur, bunun üçte birini ben karşılayayım diyecek. Tabii bunların hepsi yeni Çalışma Bakanımızın imzasından geçecek. Ee, dediğim gibi Mehmet Şimşek'in onayından geçecektir. Çünkü hazine kaynakları aktarılacak bunlara. Ee, bunların hepsinin Temmuz ayı içerisinde, Temmuz'dan başlayacak süreç içerisinde yavaş yavaş kanunlaşarak evet hayatımıza girmesini bekliyoruz.
Netleşecek. Peki Mert Bey, çok teşekkür ederiz katkılarınız için, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum Yeşim Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Daha çok konuşacağız belli ekonomi yönetimiyle birlikte.
Sağ olun. Evet.
Ee, sosyal güvenlik uzmanı sevgili Mert Nayır bizlerle birlikte oldu. O merak ettiğimiz